Bu pratik hayat tüyolarını sadece akıllı insanlar bilir. 1. Yumurtaların iyi mi kötü mü olduğunu anlamak istiyorsanız onları bir kaba su koyun. Yumurtalar yüzerse bozulmuş demektir ve atılmaları gerekir. 2. Anahtarın ortasına küçük bir delik açın, bir vida vidalayın. Böylece farklı tip somunları bu anahtarla rahatça ayarlayabilirsiniz. 3. Araba aynalarında su birikmesi yaygındır. Diş macununu dikiz aynasına eşit şekilde sürün. Bu, su birikmesini önler ve güvenli sürüş sağlar. 4. Bir şişe kapağının üst kısmını çıkarın, başka bir şişe kapağını içine sokun. Bunu bir su borusunun ortasına yerleştirerek pratik bir askı oluşturun. 5. Duvara iki küçük delik açın, ardından ortadan ikiye bölünmüş bir parça kullanarak kabloları sabitleyin. Bu yöntem oldukça sağlamdır. 6. Su borusunun her iki ucuna lastik bant yerleştirin. Boş bir şişenin orta kısmını kesin, borunun iki ucunun ortasına koyun ve ısı tabancasıyla ısıtın. Böylece parça küçülerek boruyu sabitler. 7. Duş başlığından su sızıyorsa sorun genellikle hortumun iç kısmındaki yırtılmadır. Yırtık yeri bulup kesin, tekrar takın. Bu şekilde su sızıntısı önlenir. 8. Uzun süre kullanılan mikrodalga fırında yağ lekeleri oluşur. Bir tabağa birkaç dilim limon ve biraz su koyun. Mikrodalgada 1 dakika ısıtın. Ardından bir bezle kolayca temizleyin. Bu tarz pratik hayat tüyoları için takip etmeyi unutma.